Herkese merhaba. Bugünkü video çekimimizi ne yazık ki kırpıkla birlikte yapmak zorundayız. Çünkü masadan ayrılmaya hiç niyeti yok. Çizim sırlarımızı paylaşacağız. Tuhaf ama gerçek sırlarımız. Kırpığı kovaladım. Başka türlü çekim yapma imkanım yoktu. Cep telefonundan nasıl çizim yapabildiğimi göstermek istiyorum. Ama tabii burada yapabileceklerimiz biraz sınırlı sayıda çizimler olacak. Çünkü cep telefonunun ekranı malum biraz küçük kalıyor. Ama diyelim ki çok basit bir çizimi, deseni rahatlıkla buradan da alabiliriz. Mesela hemen galeriye gidiyorum. Galeride şöyle gördüğünüz gibi bir çiçek desenim var. Bunu da aktarmak istiyorum. Hemen şöyle bir milaj kağıdı, aydınger kağıdı vesaire. Böyle bunu buradan tutalım üstünden. Bakın şöyle gördüğünüz gibi hop rahatlıkla çizebilirsiniz. Tabi bu daha çok böyle basit desenler için geçerli olabilecek bir yöntem. Ama biliyorsunuz demokrasilerde çareler tükenmez. Başka başka imkanlarımız da var. Şimdi onları da göster- göstermek istiyorum. Ve böyle gördüğünüz gibi çizimimi tamamladım. Bu bu şekilde. Ekrana dokunursanız tabii büyüme küçülme yapabildiği için cep telefonunu şöyle şu kısımlarından tutarken rahatlıkla çizebilirsiniz. Sonra çizimin üzerinden tekrar da geçip gerekli düzeltmeleri de yapmanız mümkün. Kalınlıklar vesaire gibi. Bu birinci yöntem. Cep telefonundan nasıl çizebileceğimize dair. Tabletten de yapabiliriz. Tabletimizi açtık. Tabii burada istediğiniz gibi tablette büyütme ya da küçültme imkanınız da olabiliyor biliyorsunuz. Diyelim ki daha büyük olarak çalışacağız biz bunu. Şöyle kenarlarından tutturalım kayma olmasın diye.
Biraz tabii hızlı ve özensiz bir şekilde çizdim şu anda. Şimdi tabii diyebilirsiniz ki ben bunu özel ölçülerle çizmek istiyorum. Peki o zaman ne yapacağız? O zaman bilgisayara gidiyoruz ve bilgisayarda yapılabilecek çizimleri göstermek istiyorum. Ofis programları içerisinde PowerPoint diye bir program var. Herkes biliyordur. Genelde sunum dosyaları hazırlamak için kullanılan bir program ama inanın ben nakışta da çok faydalanıyorum, çok kullanıyorum sıklıkla. Diyelim elde bir şey çizdim, orada iki dakikada onu ölçeklendiriyorum, sağından solundan değiştiriyorum. Hatta biraz renklendirip sağından solundan birazcık bakıyorum, öyle mi olsun böyle mi olsun da diyebiliyorum. Açtım PowerPoint'i. Bakın burada bir boş sunu çıktı. Şimdi bunu açıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kocaman bir çizim sayfası benim için. İçerisindekini sildim. Şöyle bir küçültelim. Gelelim desenimizi buraya koyalım. Şöyle açtım. Evet, gördüğünüz gibi desen şu an içerisinde. Ben bunu istediğim gibi hareketlendiririm. Sağa, sola, üste, aşağıya, yukarıya. İstediğim gibi büyütürüm, küçültürüm. Hatta şu tepeden tutarım, böyle arzu ettiğim gibi çeviririm. Şu şekilde. Şu kısımda da bakın kendi gerçek ölçüleri var. En tepeden en aşağıya. Neymiş mesela? Boyu on sekiz yirmi sekizmiş, eni de on bir nokta birmiş. Ben bunu giderim, şurayı tıklarım, on beş derim, hop bu küçülür. Sonra giderim, üç derim, hop küçülür. Olmadı, yirmi beş derim, bakın böyle kocaman olur. Hatta elli diyelim. Tabii bunu yaparken hangi mantıkla yaptığını da size söylemek istiyorum. Şurada elli santim diyor. Dolayısıyla bu eni boyu kendisi otomatik olarak doğru oranlayarak çalışıyor. Tekrar mesela ben bunu on beşe getireyim bakın. on beş oldu. Bu özel ölçü atadım ama bunu yaparken bakın enini boyunu kendisi otomatik olarak ara, yani enini boyunu kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Bu da çok büyük bir kolaylık oluyor nakışta. Ha ama ben gene de diyelim ki mesela şurada bir parça gül böyle bir kalın olsun dedim mesela, hani bir minik böyle bir dokunduruyorum.
Ya da ne bileyim bir parçacık şöyle uzun olsun daha hoşuma gidecek dediğim zaman da mesela şöyle buradan bir çekeliği veriyorum. Ya da buradan tekrar bir ayarlayıveriyorum diyelim. Artık bu sizin mesela şöyle bir kocaman gül de olabilir. Bu da güzel. Artık bu sizin kendi zevkinize kalmış diyeyim. Şimdi bunu mesela nasıl yapıyorum? Bunu da geliyorum. Bunu bu şekilde buraya yerleştirdim. Sonra çizdim. Şu şekilde. Tabii daha özenli çizebiliriz, ayrı konu. Bakın. Kasnak tam bunun ölçüsü ya da istediğiniz ölçü. Tabii daha büyük olur, daha küçük olur. Artık size kalmış. Yani kasnağınızın ölçüsü sizin ölçünüz bir anlamda. Desenleriniz de fıstık gibi çizilmiş olur. Bir başka seçeneğim daha var. Çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ha, tabii bir de şu var. PowerPoint'i ben kullanamam ama bu çok zor. Ya inanın şunu kullanamamak diye bir şey yok. Şöyle bir on dakikanızı ayırsanız şunu çok rahatlıkla kullanır olursunuz. Birisi bunu size rahatlıkla iki dakikada yapar. Siz ölçünüzü verirsiniz. O da size hemen bir tane de çıktısını alırsınız buradan. Bakın şurada çıktı imkanı da sunuyor tabii program. Bunun da çıktısını alırsınız. Ondan sonra diyelim ki bu onun çıktısı, atıyorum. O şekilde de kullanabilirsiniz. Üzerinden çizmediğiniz çıktısını kullandınız. O bunun üzerinden çizilmeyecek nece e, desenler var. E, çok zor olacak diyelim. Onu da dediğim gibi çıktısını alırsınız. Hop kasnağınıza uyarlarsınız. İki dakikada çizersiniz. Son çok kısa bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Tabii bu program böyle PowerPoint ile yapabileceklerimiz sınırlı. Ama sınırsız çalışma yapabileceğiniz bir de Adobe Illustrator var. Bununla da harikalar yapmak mümkün. Çok kısaca söylemek istiyorum. Bu programda da her türlü işlemi yapmanız mümkün. Deseni buraya alırsınız. Bunu şöyle bir kenara koyar.
Kendi hayalinizden istediğiniz gibi çizersiniz. Üstünden çizersiniz, sağından solundan çizersiniz. Yanına istediğiniz şeyleri ilave edebilirsiniz. Mesela kare ilave edersiniz. Çizgiler ilave edebilirsiniz. Tabii bu programı kullanmak için aşağı yukarı biraz daha profesyonel bir çalışma. Bu programı kullanabilmek için de bir, bir ay ayırsanız kendinize, bir ayın içerisinde bu programı da harika kullanıyor olursunuz. Hem kendiniz özgün desenler çıkartabilirsiniz. Bu desenlerle de mükemmel nakışlar işleyebilirsiniz. Bununla ilişkili de böyle kısaca bir bilgi vermek istemiştim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.